Somurtma artık. Bak somurtunca sakalların daha uzun görünüyor. <laughs> daha son kozumuzu oynamadık. Güzel bir konuşma hazırladım ben. Dün olanları telafi edecek merak etme. Senin bu pozitifliğine hayran. Niye benim için bu kadar hırpalıyorsun kendini? Şimdiden geliyor. Ama kabul edelim. Hiç yazım yok. Sen ne zaman yenilgiyi bu kadar çabuk kabul eden bir adam oldun? Neyse Serkan gelmiyor mu? Nerede bu? Gelir birazdan. Bu aralar bana bir tavırlı mı sence? Kıskanmıştır belki seni. <laughs> Serkan mı? Hiç sanmıyorum. dostum. <laughs> Serkan. Ay Sunan. Burada içeride basın var, haberin var değil mi? Benim senden çok önemli bir ricam var. Korkmalı mıyım? Değerli misafirler, Company dergisinin sponsorluğunda gerçekleşen 2019 yılı en başarılı genç iş insanı ödül töreni ve seremonisine hoş geldiniz. Hoş geldin. Bir an gelmeyeceğini sandık. Trafik. Son olarak adaylarımıza en yakın insanlardan onlar hakkında konuşmasını isteyeceğiz. Ve jürimiz üç aday arasından 2019 yılının en başarılı genç iş insanını seçecek. Hepinizin vakti çok kıymetli biliyorum. Bu yüzden bir an önce konuşmalara geçelim. İlk adayımız Kayra Gözlük Limited'in yönetim kurulu başkanı, değerli iş insanı Nejat Yılmaz Bey'i anlatması için... Bana şans dileyin. Bir şans öpücüğüm. Teşekkürler yine Kayra Gözlük Limited'in ortaklarından... Özür dilerim. Bunu yapmak zorundayım. Neyi? Serkan Demir Bey. Herkese merhaba. Ben Kayra Gözlük Yönetim Kurulu Başkanımız, değerli ortağım Necat Yılmaz hakkında birkaç cümle söyleyeceğim. Size onun ne kadar iyi bir ortak, ne kadar çalışkan, ne kadar zeki olduğunu anlatmayacağım. Çünkü onu bir süper kahraman olarak görmenizi istemiyorum. Necat eğer kaybedecekse bugün benim yüzümden kaybedecek. Evet size yalan söyledi. Karısıyla mutlu, yan yana sıcak bir aile tablosu çizdi. Bu bir tiyatro. Ama bunu sizin için yapmadı. Kızımız Kayra için yaptı. Bir yanlış okumadım. Kızımız Kayra dedim. Çünkü tahmin edersiniz ki bu konuşmayı başka biri adına yapıyorum. Bunlar onun sözleri. Bir annenin, Nejat'ın eşi Aylin'in. Müsaadenizle onun sözleriyle devam edeceğim. Ben gitmiştim, yoktun. Necat beş yıldır Kayra'yı eksikliğimi hissettirmeden büyütmeye çalışırken bir yandan da kariyerinde adım adım yükseldi. Sizin için aile kavramının ne kadar önemli olduğunu gördüm. Ama şunu bilin ki, Necat ve Kayra şahane bir aile. Bana rağmen öyleler. Ben bir özür borçluyum ama size değil, Necat'a. Necat, bir mucize. Onun kariyerini değerlendirirken kocaman kalbini de görmenizi istedim. En başarılı iş insana nasıl olunur bilmiyorum ama Necat bence son 5 yılın en iyi babası. Umarım bu mucize sizin de gözlerinizi kamaştırır. Necat'ın eşi Aylin. Suna, Yakalandın mı? Çizgi açtım değil mi gene? Ya ben dayanamıyorum yüzüklerim böyleyim. Hayatımda duyduğum en güzel konuşmaydı. Sen neden geldin ki benim peşimden? Kazan kazanmadığını merak etmiyorum. Senin kimseye kendini ispatlamaya ihtiyacın yok olacak. Baba kız kapakta çok güzel duracaksınız. <laughs>